Son gördüğümüz durum gerçekten musilaj çok yaygın. Sadece gördüğümüz deniz yüzeyinde değil, bütün deniz su kolonunda da jelimsi bir yapı hakim. Yani böyle bu derece bir şeyle hiç karşılaşmamıştık. Oksijen seviyeleri ciddi biçimde azalmış durumda. Hızla önlem almamız gerekiyor. Bu musilaj ilk defa olmuyor, evet, ama yani bu kadar yaygın biçimde ilk defa. İlk defa oluyor, ilk defa görüyoruz, evet. Gördüğümüz şu, özellikle deşarjlardan giren, arıtılmadan giren deşarjlar çok etkilemiş. Havzadan, nehirlerden giren, işte nehirlere giren tarımsal girdi olsun, endüstri girdileri olsun, bunlar çok etkilemiş ve gördüğümüz kadarıyla bu besin tuzu dediğimiz bu kirliliğin en azından hızla yarı yarıya azaltılması lazım. Hızla yarı yarıya azaltılırsa beş altı yıllık bir süreçte e, o oksijendeki eşik değerleri biraz aşmaya başlarız. Biraz iyileşmeye başlar. Sabır gerekiyor. Hızlı önlem almak gerekiyor. Ee, özellikle Boğaz'da Boğaz alt suyuna deşarjlar veriliyor. dört beş tane lokasyon var burada. Or, o, o, orada da bunların şeye gideceği varsayılıyor, Karadeniz'e. Çünkü alt su işte Karadeniz'e geçiyor ama bunun ciddi bir kısmı üst suya karışıyor ve Marmara'ya geri dönüyor. Yani noktalar tabii bunlar, biz hem bakanlıkla çalışıyoruz hem belediyelerle yakın çalışıyoruz. Nerelerde arıtmalar var biliyoruz, hangi seviyede arıtıldığını biliyoruz. Örneğin Kadıköy, Yenikapı, Üsküdar, Baltalimanı ve Paşabahçe ön arıtma tesislerinde iyileşme planlarının yapılması önerilerimiz arasında. Dediğim gibi sadece deşarjlar değil, nehirler de çok önemli. Özellikle Susurluk Havzası'ndaki tüm akarsularda yani onların kirliliklerini düşürmeye yönelik çalışmalar yapılmalı. Bunlar önerilerimiz arasında.
E, bu sefer de kullanılan tabii bizim deniz bilimlerindeki en temel cihazımız bu cihaz. E, bunun yani adı C T D rozet sistemi diye geçer. C T D tabii İngilizce bir e, kısaltma ama e, işte baz olarak e, iletkenlik, E, sıcaklık ve derinlik ölçer demek aslında. Ama bizim bunun üzerinde tabii işte klorofil miktarını, oksijen miktarını, e, ışık miktarını, pH'yı, e, bulanıklığı gösteren ek sensörlerimiz de var. Şimdi bu cihaz şu şişeler açık olarak evet denize sarkıtılır.
Denize mi sarkıtıyorsunuz?
Bu cihazın tüm verisi şu kablo yardımıyla içeride bilgisayarda canlı olarak e, izlenir, alınır. Buna göre de yani işte o veriye bakarak hangi derinliklerde örnek alacağımıza karar veririz. Çünkü bu şişeler açık olarak gittiği için aşağıya herhangi bir derinlikte içeriden vereceğimiz komutla bu şişe kapanır. Böylece o derinlikteki suyu yukarıya hiçbir e, kontaminasyon olmadan alabilirsiniz. Ondan sonra bu yukarıya geldikten sonra e, şu gördüğümüz şişelere örnekler alınır. E, bunlar işte oksijendir, efendime söyleyeyim e, besin tuzlarıdır suyun içindeki, e, fitoplanktonları yani canlılarla ilgili örneklerdir. Bunlar alınır. Bunların bir kısmı gemi üzerinde ölçülür. Bir kısmı da ya dondurularak veya içerisine gerekli kimyasallar eklenerek gemide muhafaza edilerek sefer bitiminde e, enstitüye dönüldüğünde bunlar e, bizim laboratuvarlarımızda ileri ölçümleri yapılır. E, ilk, ilk gözlemlerimizde şunu gözlemledik. Marmara'da hiç yani kıyı açık gözetmeksizin her yerde su kolonunda musilaj var.
Laboratuvar işi büyük. Salya çok yoğunluğu gösterebileceğiniz yer
Her yerde var. Yani öyle bir yani yoğunluk şeyde gördük şu.
yoğun yani.
Yani gemi giderken ölçüm yapıyoruz. İşte pompamız var, su pompalıyoruz buraya. O cihazda sürekli ölçüm yapıyor. Yani yol üstünde değişim nasıl oluyor falan. Mesela beş yüz metrelik bir profil. Böyle bir değerimiz var. Suyun çözebileceği bir yüzde yüz oksijen miktarı var. O bellidir. Sistemin kötüye gittiğini gösterir.
Mesela orada bir tane şey var. İstasyonlar gösterebilirsiniz orada.
İşte on çıkması gerekiyordu, beş çıktı gibi bir şey. O zaman gösteremiyoruz.